Merhaba arkadaşlar, bir sonraki sayfamızla kitabımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar A setini 2 artı 4 artı 6 artı nokta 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 artı 40'a kadar giden ardışık çift sayılarmış. Ardışık çift sayılarda olayımız şuydu. Son terimi 2n diyoruz. 2n eşittir 40. N buradan 20 olarak çıkıyor. Peki formülümüz neydi? 20 çarpı 21 bölü 2 var mıydı? Hayır, yoktu burada. Neden? Ardışık çift sayıların sonlu toplamları n çarpı n artı 1'di sadece. Ama son terim 2n olmak şartıyla. Şimdi gençler burada da yine çift sayılar var. Son terim n dersek orası 2n eşit, o biraz karışır. O zaman ben bu sefer son terimi 2a diyeyim. N dediğim ifade 2a olsun. O zaman burada ifademiz a çarpı a artı 1 olacak. Şimdi şu ifadeyi getirelim, a yerine yazalım buraya. Yazarsam 20 çarpı 21 bölü b aynen kalsın. Eşittir 42 bölü 65. Sadeleştirirsem 21 ile 42. Burası 2, burası 1. 2 ile 20'yi sadeleştirdim. 10. Buradan B dediğimiz ifadeyi 650 olarak bulduk. Peki B neydi? A çarpı A artı 1 eşittir 650. Peki şimdi biz neyi bulacaktık burada? 2A'yı soruyor bize. En aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi 2A örneğin 30 olsa, C'den başlayalım. 30 çarpı 31. Buradan arkadaşlar 650 gelir mi? Hayır, daha büyük bir sayı gelir. O zaman küçükleri deneyeceğim. Bu 2'ye tam bölünmez. Bunu deneyelim. 25 olsa 25 çarpı 26. Evet, gördüğünüz gibi buradan 650 gelecektir. Arkadaşlar burada A'yı dağıtıp ikinci dereceden denklem çözümü de yapabilirsiniz. Ama o daha uzun olur. Bir sonraki sorumuza baktığımızda bir tren hareketi süresince her durduğu istasyonda öğrenci almıştır. Öğrenciler ardışık çift sayılar şeklinde alarak 12 durak gitmiş ve ikinci durakta 10 öğrenci almıştır. Buna göre istasyonlarda aldığı toplam öğrenci sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ikinci durakta 10 öğrenci aldıysa birinci durakta 8 öğrenci ve ardışık çift sayılar şeklinde gidiyorsa 12, 14 diye devam edecek. Peki gençler, burada şu yoldan yapalım. 10. 12. durakta kaç öğrenci aldığını şöyle bulalım. Böyle ifadelerde ardışık terimlerde bir genel terim vardır. Genel terim şu şekilde bulunur.
İki terim arasındaki fark gördüğünüz gibi her zaman eşittir. Yani burada 2. 2 çarpı n diyoruz. Şimdi 2 çarpı n'de n yerine 1 koyup 8 elde etmeye çalışacağım. 8 olması için artı 6 eklemem gerekiyor. Yani benim genel terimim 2n artı 6'ymış. O zaman 12. durak diyor. N yerine 12 yazarsam bu sefer 24, 30. Demek ki 12. durakta 30 tane öğrenci almış. Şimdi bu ifadenin ben sonlu toplamını bulmak için öncelikle bu ifadeyi 2'den başlatalım. 2, 4, 6. Arkadaşlar yani toplam kaç eklemiş oldum? 12 eklemiş oldum. Tekrar formülle uğraşmayalım burada. Şimdi son terimin kaça eşitliyorduk? 2 n'e. 2n eşittir 30. N eşittir 15. N 15 ise formülümüz 15 çarpı 16 idi. Neden? Formül dediğimiz ifade n çarpı n artı 1'di. 15 ile 16'yı çarparsam 240 elde ederim. Ama biz burada 12 fazla eklemişiz. 12'yi çıkartırsam 8, 2 ve 2 diyeceğiz. Yani cevabımız 228 olarak karşımıza çıkacak. Ardışık sayıların sonlu toplamlarında ardışık çift sayıların toplamına baktığımızda ifademiz 2'den başlıyorsa 2, 4, 6, 8, 10 diye ve 2n'e kadar gidiyorsa burada son terim 2n iken n'i bulup n çarpı n artı 1'den bu ifadenin sonlu toplamını bulabiliriz. Bunun sebebi de bu ifadeyi ben iki parantezine alırsam 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı n'i elde edeceğiz. Şu ifadenin formülünü bir önceki sayfada öğrenmiştik. N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Bunu da 2 ile çarptığımız zaman gördüğünüz gibi bu formülü elde ediyoruz. Bir sonraki sayfada görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.